Tarım ve Orman Bakanlığı ile F A O ortaklığında gerçekleştirilen Gıdanı Koru kampanyasının gıdasını koruyanlar sosyal medya canlı yayın serisine hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda Turan Zeynel Akdağ var. Turan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ee, bu yayında olmaktan gerçekten çok mutluyum.
Biz de burada olduğunuz için çok mutluyuz.
Ee, evet, sizlerle olmaktan ee, süper bir yayının beklediğini biliyorum. Ee, bir an önce kavuşmak için sabırsızlıkla bekliyordum.
Biz de öyle. Şimdi size sorularımızı soracağız ama ondan önce sizi biraz tanıyalım mı? Ee, Turan e, Zeynel Akdağ kimdir?
Turan Zeynel Akdağ bin dokuz yüz seksen beş yılında doğdu.
Hı hı.
Ee, aslında hayatının önem, önemli bir bölümü e, iki bin yılında gerçekleşti, tamamlandı. Ee, bir gençken Gençlik Merkezi'nin gönüllüsü oldu ve izcilik çalışmalarına başladı.
Hı hı.
Ee, bundan dolayı hep topluma hizmet düsturuyla yetişti ve e, aslında şu an geldiği yerdeki ya da yaşadığı hayattaki e, en büyük kazanımı bu oldu. Topluma hizmetle büyümesi.
Hı hı.
Ve e, bu gönüllülük çalışmaları gereği Gençlik Merkezi'ndeki yaptığı çalışmalardan dolayı e, iki bin on yılında gençlik lideri oldu ve e, hayatını böyle devam ettirmeye başladı. Aslında gönüllü yaptığı bir çalışma e, onun bir mesleği haline geldi.
Hı hı.
Severek yaptığım bir mesleğim var. E, aynı zamanda kamp lideriyim.
Hı hı.
Program sorumlusu olarak geçiyor ve e, yaz döneminde gençlik kamplarında sürekli gençlerle bir arada olma imkanı buluyoruz ve Güzel çalışmalar yapıyoruz beraber. Tabii izciliğin getirdiği bir şey olarak da e, artı yön olarak da hayatıma izciliğin bana kattığı şeylerle e, bir yol çizdim hobi olarak. E, zaten burada olma vesilem de aslında o ayı yemeği olarak da e, sizlerin karşısındayım.
Peki Instagram'dan sizi takip ediyoruz. Ayı Yemeği isimli bir Instagram sayfanız var. Ee, bu ayı yemeği nereden geldi? Biraz anlatır mısınız?
Ayı yemeği iki bin on altı yılında e, dediğim gibi izcilik yapıyordum ve sürekli kampa gittiğimizde kendi yemeklerimizi yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hem kendi imkanlarımızla, yanımızda götürdüğümüz yiyeceklerle hem de e, doğadan bulduğumuz şeylerle e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
Sonrasında dedik ki işte e, arkadaşlarımızla otururken ya çok güzel örnekler var dünyada. Yemeklerini paylaşan hesaplar var ve aslında yöntem sunuyorlar.
Evet.
Ve şuna karar verdim. Dedim ki ben bir sayfa açacağım. Adı da Ayı Yemeği olacak dedim.
Hı hı.
E, kampa git, git, kampta verdiğim bu kararı dört gün sonra uygulamaya geçmişim. E, gittiğim kamp tarihini hatırlıyorum ve Ayı Yemeği'nin açılma tarihi yirmi dört Mart iki bin on altı. E, ve dört günde bu kararı verip sayfayı açmışım. Örnek çalışmaları paylaşıyorum ve e, başka kampçıların yaptığı yemekleri paylaşıyorum. İnsanlara örnek olsun diye.
Peki çevrenizde gıda israfına çok fazla şahit oluyor musunuz? Eğer oluyorsanız en çok hangi ürünün israfına gözlemliyorsunuz?
Şöyle aslında kamp camiasında çok fazla şahit olmuyorum buna.
Hı hı.
E, çünkü sürekli hem toplu kamplar yapıyoruz biz, toplu etkinlikler yapıyoruz. Özellikle yılda bir yaptığım ayı yemeği kampı var.
Evet.
Ee, onun dışında bireysel kamplara da gidiyoruz. Bizde hemen hemen hiçbir şey israf olmuyor. Nasıl derseniz, e, şimdi bir yiyeceği israf etmede şöyle bir durum var. E, yiyemediğiniz kısmını diğer canlılarla paylaşıyorsanız, bu tabii doğaya, etrafa atmak gibi değil bizde olan şey.
Hı hı.
Mesela yolda gördüğümüz bir köpeğe e, yedirebiliyorsak bunu ya da e, sonucunda başka bir şeye e, onlara ulaşmasını sağlayacak bir yöntem bulabiliyorsak evet.
Evet.
Ya da kamplarda şunu yapıyoruz. Mesela geçen sene kampım oldu. Çok fazla yiyecek arttı. Ben dedim ki bu yiyeceklerin hiçbiri benim değil. Bunları paylaşacağız. Kampa dört yüz kişi gelmişti.
Hı hı.
Herkesin eline bir poşet ya da işte birer domates salatalık. Ondan sonra yolda yersiniz bunu, yolluk yaparsınız diye. Çünkü uzak mesafelerden gelmişlerdi. Verip paylaştık. Ya da şöyle bir şey yapıyoruz. İşte kampa gelenlere diyorum ki yanınızda birer paket yiyecek getirin.
Ondan sonra bunları ihtiyaç sahiplerine paketleyip dağıtıyoruz mesela. Kampın giriş kuralı bu oluyor.
Ne güzel.
E, kampta yemek yapıyoruz. Çok büyük öğünler yapıyoruz.
Hı hı.
E, dediğim gibi dört yüz kişilik yemek yapıyoruz. üç yüz kişilik, dört yüz kişilik ve bunlar e, şu şekilde oluyor. Yiyebildiğimizi yiyoruz, evet. Mesela geçen sene menemen artmıştı. Biz bunu yumurtalamadık. Yani yumurta atmamıştık içine bir kısmını.
Hı.
Onları kışlık olarak konservelere koyup e, hala yediğimiz menemenler var mesela. Ya da arkadaşlarımıza veriyoruz.
Çok güzel.
Onlar yanlarında götürüyorlar. Bu şekilde e, dediğim gibi kamplarda israf olmuyor. Ama etrafımda şöyle israf var. Belki ana yemeklerde değil. Yani restoranlardaki ana yemeklerde değil.
Hı hı.
Ama e, benim içim acıyor. Yemeklerin yanında çok fazla meze geliyor. Göze batmayacak bir şekilde belki.
Evet.
E, ama bunlar da israfın temel kaynaklarından ve gıdalarımız tükeniyor aslında.
Hı hı. Peki şimdi sosyal medyada paylaşmak için işte bazen çok fazla yemek söylüyoruz. İşte sırf bir şeyi paylaşmak için gidip başka restoranlara gidiyoruz. Sizce sosyal medya gıda israfını arttırdı mı?
Şu şekilde insanlardaki e, insanlar sosyal medyada göstermek için yemek yiyor. Evet, bazı mekanlara gidiyorlar ya da e, o mekan önerildiği zaman ilk önce baktıkları şey, evet dediğiniz gibi görsel tarafları, videoları ne kadar fazla olduğu, masadaki e, öğünün ya da yandaki aperatifin ne kadar fazla olduğu kısmen arttırıyor diyebiliriz.
Evet.
Bu şekilde bir özendirici yanı var. Ya da e, insanlarımızda da şu bilinç olmalı. Dediğim gibi ben gittiğim zaman üzülüyorum. Neye üzülüyorum? Mesela kahvaltı sofrasında çok fazla serpme kahvaltıya gidiyoruz mesela.
Hı hı.
Kahvaltı sofrasında yemediğimiz şeyler oluyor. Ya da yiyemeyeceğimiz kadar ürün geliyor.
Evet.
Tatlı olarak mesela insanın limitlerinin üstünde ama e, işletmeler de şöyle haklı. Evet, onu göstermeyince belki müşteri gelmiyor. E, ama burada şöyle bir şey devreye giriyor.
Evet. Doğru.
Evet, israf ediyoruz. Yani sonuç olarak yapılan bu ve israf ediyoruz. Ha, bazı mekanlar var. E, onlar mesela şeyi yapıyorlar. Kahvaltıda balım mı arttı mesela? Bunları özel bir kap yapmışlar mesela on gözlü, kaç çeşit kahvaltı veriyorsa.
Hı hı.
E, oraya şey yapabiliyorlar, sizin adınızı aktarabiliyorlar, evinize götürün diyebiliyorlar. Evet, bu da bir çözüm yolu olabilir belki.
Peki sizce e, gıda israfı konusunda yeterince bilgili miyiz? Yani yeterince fark- Gıda israfı konusunda sizce yeterince bilgili miyiz?
Soruyu bir daha alabilir miyim? Aslında çok fazla değiliz. Çünkü e, nelerin tükendiğini bilmiyoruz. Ben mesela sizin GIDANI KORU hesabınızı incelediğim zaman e, çok fazla şey öğrenmeye başladım.
Hı hı.
Mesela e, kavunu paylaşmıştınız.
Evet.
Kavunun işte üzerindeki çekirdekleri aldığımız zaman daha çabuk bozulacağını paylaşmıştınız.
Hı hı. Evet.
Bunu öğrenmek mesela beni mutlu etti. Çünkü hayatımızda bu küçük detayları bazen göremiyoruz. Yani yaşadığımız şartlarda, etrafımızdaki insanların yaşadığı şartlarda da bu böyle. Yani bazen ufak şeyleri kaçırabiliyoruz. Onlar da toplumları etkiliyor aslında.
Hı hı.
Ve burada şöyle bir nüans var. Dediğim gibi çok küçük bir şey belki ama bilmediğimiz için bunu şey yapamıyoruz. Tazeliğini koruyamıyoruz yiyeceğin ve yenisini almak zorunda kalıyoruz. Diyoruz işte yenisini alalım. Ya da en basitinden buzdolabı. Belki şöyle bir durum var. Dört kişilik bir ailenin açacağı konumda buzdolabının derecesi farklı olmalı. Evde tek başınıza yaşıyorsanız bunun derecesi farklı olmalı.
Hı hı.
Niye?
Evet.
Çünkü daha çok açılıyor ve daha çok ısınıyor buzdolabının içi.
Hı hı.
E bilmiyoruz, sonra yiyeceklerimiz donuyor, içindeki yiyeceklerimiz ve aslında israf etmiş oluyoruz onları. Neden? İşte bilmediğimiz için. Öğrendiğimiz zaman buna engel olabiliyoruz.
Hı hı. Peki sizce influencerlar e, gıda israfını önleme konusunda hangi konumda?
Şimdi aslında kanaat önderlerinin şöyle bir görevi var. Toplumda büyük bir e, rol üstlenmiş durumdalar. Bunu her zaman farkında olmaları gerekiyor. Dediğiniz gibi restoranlara gidiyoruz, orayı paylaşıyoruz. Mezeleri çok güzel, çok fazla diye paylaşıyoruz. Ya da işte dediğim gibi çeşitli unsurlar var yani. Ve toplumun bir şekilde önündeyiz.
Hı hı.
Niye? Yeri geliyor insanlar televizyon izlemiyorlar. Yeri geliyor işte e, ailelerin sözünü dinlemeyen gençler var mesela.
Hı hı.
Ve e, aslında siz toplumun ön planında olduğunuz için genelde sizin söylediklerinizi ya da bir insan, bir kişi siz kanaat önderi olduğunuz için, influencer olduğunuz için sizin yaptığınız tavsiyeyi dikkate alabiliyor.
Hı hı.
Ve aslında influencerlar bunun için çok ön planda toplumda.
Evet.
Ve dediğiniz gibi bunun önüne geçebilecek tavırları sergilememiz lazım hep beraber.
Çünkü e, insanlar bizim fikirlerimize değer veriyorlar. Ya da e, bazı yayın kuruluşlarından ya da e, gazeteleri mesela insanlar okumamaya başladı.
Hı hı.
Birçok kişi okumuyor. Ya da bir şeyleri okumayı sevmiyorlar artık. Görerek, iz, izleyerek değerlendirmeyi seviyorlar. Ya da YouTube'un bu kadar yaygınlaşma sebebi bu belki de.
Hı hı.
İnsanlar okumayı değil, izlemeyi seviyorlar. E, haliyle bizler de onun için ön plandayız ve topluma örnek olacak şeyleri yapmalıyız.
Evet. Hı hı.
Gıda israfı konusunda da evet bazı şeyleri hepimiz birden vurgulamaya başlarsak, doğrusu bu dersek insanların aklında yer edecektir. Bir şekilde onlara destek sağlayacaktır ve topluma destek sağlayacaktır aslında.
Peki gıda israfını önlemek için neler yapabiliriz?
Aslında bu topyekün bir milli mücadeleyi gerektiriyor.
Hı hı.
Neden diyeceksiniz? Bu vatanın toprağı, havası, suyu, her şeyi aslında ürettiğimiz gıdadan ve tükettiğimiz gıdadan geçiyor.
Hı hı.
Ya da tüketemediğimiz gıdadan geçiyor. Attığımız gıdadan geçiyor. Niye? Dünyada çok fazla aç insan var ve bizim aslında sorumsuzca davranıp yaptığımız şey e, onlara ulaşmayan bir yiyecekten de biz sorumluyuz.
Hı hı.
Cimri, cimrilik diyemem. Yani cimri olun diye bir tavsiye veremem hiçbir şekilde. Çünkü ben paylaşmayı gerçekten seven bir insanım. Ve e, soframızı paylaşmak, işte bilgimizi paylaşmak, her şey çok değerli. Ama dünyanın kısıtlı kaynakları içinde bizim cimri olmamız gerekiyor. Dünyanın kaynakları ile ilgili kısımda cimri olmamız gerekiyor. Çünkü başka bir dünya yok ve insanların bizim cimri olmamıza ve bu şekilde davranmamıza ihtiyacı var.
Evet.
Çünkü her kaynak bizim ortak kaynağımız.
Turan Bey, bizim sorularımız bu kadardı. Eklemek istedikleriniz başka şeyler var mı?
Eklemek istediğim şunlar var. Hep beraber hayatta güzel şeyler yapıyoruz ve e, sizler de güzel bir ortaklığa imza atmışsınız Tarım Bakanlığı olarak e, F A O ile birlikte ve e, bu projeyle çok güzel şeyler çıkacağına inanıyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
E, etrafımda görüyorum, dediğim gibi influencerlar nasıl bir etki yaratıyor.
Hı hı.
Biz de birbirimizi takip ediyoruz ve e, onlar da çıkıyorlar, burada konuşma yapıyorlar. Onlara da söz hakkı tanıyorsunuz.
Hı hı.
Ve bu şartların içinde, projenin içinde yer almalarını sağlıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Ve e, Aslında hepimizin söyleyecek çok fazla şeyi var ve e, israfın önüne ancak birbirimizi değiştirirsek geçebiliriz. Çünkü e, bireyler değişmeden toplumun değişmesi imkansız ve e, toplumun değişmesine ihtiyacı var. Aslında biraz önce bahsettiğim şey, topyekün mücadeleyi birlikte yapacağız dediğimiz, dediğim şey aslında buydu.
Hı hı.
Yani bu toplumdaki anlayış, o sofralarda dediğiniz gösterişi, gösterişe birazcık aldırmazsa toplum, e, derse ki bana o tabaktan az getir. E, çünkü benim yiyeceğim kısım bu kadar. Ama biterse tekrar getireyim derse bir işletme, o zaman kâra geçmeye başlarız.
Hı
Nasıl kâra geçmeye başlarız? Evet, ben işte daha az maliyetli bir şeyler çıkarmaya başlar. Evet, işletme açısından böyle.
hı.
Kişi de aslında kâra geçmeye başlar. Belki e, eklemeyeceği maliyetler firmanın kişiye de yansır. E, topluma, topluma da bir şekilde yansır bu. Ya da e, işletme sizin çok üzerinde durduğunuz kompost olayına, gübre olayına geçer. Bir kısmı ayırır. E, bir kısmı bildiğim işletmeler var. Hayvanların yiyeceği şekilde barınaklara ulaştırır. Ve e, aslında böyle toplumda beraber ilerleyebiliriz.
Evet.
Bu bir döngü ve e, döngüyü başlatmanız çok çok güzel. Onun için emeği geçen herkese teşekkür ediyorum ve toplumun tüm bu anlayışla yetişen, israftan uzak duran ve e, dünyanın kaynakları konusunda bilinç sahibi olan tüm bireylerine teşekkür ediyorum. Üzerlerinde büyük bir sorumluluk var ve e, bunun için hep beraber el birliğiyle çalışmamız gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz Turan Bey. Güzel bir yayın oldu. İyi ki geldiniz.
Ben de teşekkür ediyorum. Size ve ekibinize de ayrıca teşekkür ederim emekleriniz için ve başarılar dilerim bu güzel yolda.
O zaman sağ olun. Sağ olun. Gıdasını Koruyanların bugünkü bölümünün sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Turan Zeynel Akdağ'ydı. Cuma günü İsmail Hakkı Polat konuğumuz olacak. Bizi GIDANI KORU sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Cuma günü görüşünceye kadar hoşça kalın.